Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar öldüğüm karakteri seçiyorum. Ya burada Brock var. Çok tehlikeli şu an. Çünkü
Challenge'ına hoş geldiniz.
arkadaşlar şöyle Amber'a, arkadaşlar Amber'ın yanına gitmem lazım. Şöyle atlasam oraya gidebilir miyim? Giderim. Yükleri max'a bırakmam.
Amber mı? Oo, çok iyi.
Şöyle kaçayım arkadaşlar. Yeter arkadaşlar. Ö alanı ölmesek iyidir. Şöyle gidelim. Düştüğümüz yere de bir bomba.
Ne kadar mutlu ya. <laughs>
Arkadaşlar sanırım burada bende olmayan karakter yok. Yani çok rahat olacak. Bende ol olmayan karakter varsa Mustafa seçecekti ama Max olduğu için Max'ı seçeceğiz. Belki yoksa arkadaşlar hatırlamıyorum. Max varmış. Max'a başlıyoruz arkadaşlar.
Ha, İnşallah olmayan bir tane karakter ölür. İnşallah.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutun, unutmayın.
Abone olmayı unutmayın sakın.
Ha, o ne biçim bir şey.
Ben arkadaşlar bende olmayan karakterler de var. Çok tehlikeli bu el. Şöyle.
Kim vardı? Chester falan, Guardius falan.
Arkadaşlar ismi.
O vardır sende lan.
Arkadaşlar vardı. Ama
Aha bu yoktur.
arkadaşlar Larry yok, Larry Larry yok. Onun için kaçmam lazım. Beni alırsa Mustafa başka bir karakter önerecek. Öyle öyle. Arkadaşlar yine önüne düştük adamın. Ve Mustafa seçiyor.
Aç.
Kimi istiyorsun?
Çık çık. Çık, isimlerini bilmediğim kişiler de var. Bunlar, bunlar pro oynayanlar da var. Bak bu.
Nani'yi seç bence.
Bak bu. Bu. Güzel karakteri seçtim.
Arkadaşlar Mustafa Janet'i önerdi. Janet'le
Hiç bilmediğim bir karakter. Hiç oynamamışım bununla. Çünkü ben karakter, benim hesabımda kırk sekiz karakter vardı. Yoksa kırk yedi. Sadece üç tane efsanevim var. Mermini çok değişiyor.
evet arkadaşlar aksesuarı da var. Ama bu aksesuarı yeni aldığım için bilmiyorum nasıl. Krova ölmem, öl, ölebilirim aslında. Bende var çünkü şöyle arkadaşlar Drago Gale, Gale de var. Ama ölmesek bence daha iyi. Arkadaşlar Gale'e bir tane böyle vurmak istiyorum. O neydi lan? Bu aksesuar mı? Evet. Arkadaşlar salak kardeşim konuştuğu için birazcık susabilir.
Lola yok arkadaşlar. Bir Lola değilmiş. Yeni gelen karakteri var.
Surge, Surge var. Surge'ü alırsam iyi olur. Crow.
O, o nedir?
Arkadaşlar Dog yok.
Dog yok nani yeni. Yoksa vardı.
Dog'dan birazcık uzaklaşacağım. Dog yok.
Dog çünkü yakın mesafe.
Bak kanka şuraya gelirsen seni alır.
Dog çok tehlikeli. Kanka sussana. Kanka çok tehlikeli şu an.
Ah.
Surge de sıkıştırdı zaten.
Aha.
Sıkınca zıplıyor. Çok saçma bir. Arkadaşlar Dog'a geldik. Hayır ölmemem lazım.
Dog.
Mustafa seçiyor arkadaşlar.
Gelelim abi.
Çıkıyoruz.
Çok boş. Dur.
Seç.
Çok boş seçtik arkadaşlar, dur. Birazcık arkadaşlar güzel seçen değil. Surge.
Arkadaşlar Surge'de oynamamı istedi.
Surge'ı Dog'u öldük, Surge'le oynuyoruz. Ne kadar güzel bir şey.
Arkadaşlar Mustafa'nın da kanalı var.
Abone olmayı unutmayın. Nursemin Acar.
Ablasının
Ablamın kanalı. Özür dilerim sizden.
ablasının ablasının kanalına abone olmayı unutmayın.
<clears throat>
Evet arkadaşlar. Şurada yük var. Şu yükü kıralım. İnşallah bende olmayan bir karakter çıkmaz. Çünkü çok sıkıntılı.
Niye bakmıyoruz ya? Aha Lola var. Lola.
Arkadaşlar Lola bende olmadığı için çok tehlikeli. Ve kaçıyor. Kaçma. Lola öldüğü için birazcık sevmedim.
Penny güzel oynuyor arkadaşlar.
Şöyle aksesuarı kullanıp yaklaşıp arkadaşlar Pem'e iki tane vurmam lazım ama uzaktan Piper var.
Penny güzel oynuyor. Piper. Var.
Arkadaşlar Piper'la oynuyoruz. Çok sevmem ama yak ama uzaktan da çok iyi bir karakter.
Böyle bana vermiyorum Piper'larım.
Hayır, sus.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Piper'la oynuyoruz. İnşallah
Piper konuştu. Burada Harun'da olmayan karakter yok.
var.
Var Lu.
Var de var.
Lu sende var.
Arkadaşlar Mortis var. Şöyle ona bir iki tane sıkmak istiyorum ama fake atıyor.
<laughs> Harun sana geliyor.
Arkadaşlar geliyor, kaçıyorum ben. Arkadaşlar kaçıyorum, Mortis yükü kıracağına hala bana gelmeyi tercih ediyor.
<coughs>
Bak git bak alırım seni ya. Gel şimdi buraya. Aksesuarı kullan Harun. Bum. Nasıl ölmedi? Mortis öldük. Mortis'i seçeceğiz arkadaşlar. Mortis'in saçlarını yalamış bize. Saçlarını yaladığı karakter var. Hemen seçiyoruz. Bakın başka kostümü var mı? Yok arkadaşlar, saçlarını yaladığı tek var. Ve
Bin garajı kes. Öyle konuşuyor. Arkadaşlar keşke bu Rudubul bizde olsaydı ya. Rudubul.
arkadaşlar Mustafa Bulan yanlışlıkla Red Bull diyor.
Oo, hepsi var Harun'da, hepsi var.
Kafası yok. Yani ölmek çok sıkıntı değil ama kazanmak da benim için iyi. Çünkü rank kastığım için bu benim için zor oluyor.
Bu benim
Ve şurada Carl var. Yaklaşabilirsem almaya lazım.
Hmm, uf çok iyi geldi.
Aldım.
Karıl kaç, bu karıl bizim götümüzde.
Arkadaşlar kaçsana lan.
Bu ne kimdir?
Arkadaşlar Shelly'yi öldük.
Seliyle oynuyoruz. Harna bugün isim.
Arkadaşlar Shelly'yi hiç sevmem. Hem ilk karakter olduğu için hem de Shelly'yle oynamayı bilmiyorum ama nasıl yirmi kademe yapmışsam. Evet arkadaşlar devam edelim.
Aha.
Arkadaşlar Fe Fang sıkıntılı çünkü bende olmadığı için Mustafa'nın seçmesini istemiyorum.
Hangi yok arkadaşlar.
Çok kötü karakterleri seçtiriyor. Evet arkadaşlar devam edelim. Burada. Şimdiden iki yükümüz oldu. Canıma yaklaşmalarına izin vermeyeceğim. Şöyle Max'ın üzerine konarsak bışkın. Evet. Arkadaşlar sıkıştırdılar. Frank bende olmadığı için kaçıyorum. Arkadaşlar Shelly bir anda geldi ve Shelly'ye yine öldüğüm için yine Shelly ile oynuyorum.
Arkadaşlar hepsi canım ya. Biz bu kadmeleri arkadaşlar düşür, düşürüyoruz, yükseltmiyoruz. Ne anlamı kalıyor oyunun? Keşke bu Galo'dur nedir o bize.
Arkadaşlar lütfen like atın. Çünkü e,
Arkadaşlar beş tane efsaneviden ben sence ne çıkarttım? Drago ile Leon'u çıkarttım. Ha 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 ha.
<laughs>
Gerizekalı.
arkadaşlar El Primo çok sıkıntı olmasa bile yumrukları benim kafam kadar olduğu için çok rahat. Arkadaşlar Genie sıkıyor.
O neydi la?
Sevdiğim Genie. Seni sevdim oğlum, götün kalkıyor. Ay arkadaşlar pardon.
Küfür içerikli.
<laughs> Pardon pardon. Kutuyu kırdık arkadaşlar. iki iki olduk, çok iyi.
<coughs>
Buradan gidelim mi? İnşallah Genie'nin kafasına düşeriz. <laughs> Arkadaşlar keşke başka bir şey deseydim.
Aa fen geldik yemin.
Cin, Cini öldü. Bak Cini.
Yok.
Cin, Cini yok mu? Çıktı buradan. Arkadaşlar Genie'ye öldük.
Çıktı hemen.
Ben gördüm Genie'yi öldük. Genie'yi seçeceğim. O da varsa bilmiyorum.
Var. Var.
Varmış. Yeni çıkarttığım için kardeşim çok oynuyor. Görev de var. Benim için iyi oldu. Çok sokmasın. Arkadaşlar Cordelius var.
Cordelius arkadaşlar.
Lola bir de şey tehlikeli olan iki karakter. Şimdi Nita da orada bana sıkmaya çalışacak sanırım. Oğlum arkadaşlar oyun kafayı yedi. Başkasına sıkmaya çalışıyor. Brock Boka ayıp. Arkadaşlar Boka, Brock'a yanlışlıkla bok dediğim için özür dilerim.
Bir şey olmaz. Bir gün Brock'u bok yaparız zaten. Boktur zaten.
Sus oğlum, küfür içerikli değildir arkadaşlar bu kanal. Sakın kaç çocuklarınıza izletin.
Ailenizin yanında. Ailenizin yanında izlemeyin lütfen.
Sakın çocuklar.
Aileniz der Brawl Stars nedir lo?
Sakın lütfen.
İsmini söylediğim için özür dilerim.
Arkadaşlar Brawl Stars'a
Oyunu önüne çekerek Ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar kime Pem'e öldük arkadaşlar.
Keşke Lola olsaydı.
Pem'i Pem'i hiç sevmediğim için inşallah yoktur bende. Bari Mustafa seçsin olmazsa. Pem var arkadaşlar. Hiç sevmiyorum ya.
Pem, Pem olmasaydı Pem'den daha kötü bir karakter seçtirecektim Harun. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben inşallah tehlikeli var, tehlikeli var. Bir tane tek var. İki tane hatta.
Şimdi
<clears throat> Bam bam cikon bam.
ya Max ne çabuk yıkıldım. Çok tehlikeli olan Max. Çünkü atışları uzun mesafe olduğu için.
Hı? Ne yapacağız? Ne yapıyoruz?
Lütfen kanalıma abone olun. Crow. Arkadaşlar inşallah Crow'u ölmem. Çünkü Crow fake atıyor lan. Şöyle lütfen kanalıma canım az. Can almam lazım. Sıkıştım. Arkadaşlar abim diyor ki inşallah ölürsün. Oyun adına bu eli kazanacağım.
Brawl Stars diyor.
Arkadaşlar boş konuşuyorum sonra. Ama giderken nasıl? Arkadaşlar Sprout'un kafasına düştük. Aldım seni. Ya da sen beni aldın. O beni aldı, ben onu aldım, o beni aldı.
Işınlansana, ışınlan yerine yerine ışınlan.
Burada buluşuruz baba. Niye ışınlanmadı?
Boşuna gitti.
Can verdi, yok mu? Ne ışınlanmadı? Arkadaşlar Sprout da uzaktan. Arkadaşlar Frank'in ultisi var, çok tehlikeli. Yaklaşalım, ultisini boşuna kullansın abi. Kullandı arkadaşlar. Ne yapayım? Arkadaşlar video bu kadar da Sprout'u öleyim hele. Öldür beni. Bak öldürsene. Arkadaşlar sıkıyorum ona. Ah.
Öldürmüyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüremedim. Şu ultimi şuraya atayım. Baksa biraz daha sıkayım.
Işınlan.
Arkadaşlar öldüm. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.